Dışarıda sosyalleşmek mi, sanal ortamda sosyalleşmek mi? İkisini de dene, tarafını seç. Dışarıda sosyalleşmek istiyor muyum? Bir bakalım. İstesem de sosyalleşemiyormuşum. Öyleyse oturalım bilgisayar başına. Neler var? Online oyun ve Discord. Zamanında online oyunlar hakkında çok konuştum. O zaman Discord hakkında biraz daha konuşalım. Birlikte takılıp eğlenebilirsiniz, oyunlar oynayabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Bu faydalıdır ancak kusursuz bir sistem değildir. Neticede çeşit çeşit insan var. Size uygun ortamı bulmak önemli. O ortamı bulana kadar sunucu sunucu gezer, saçma sapan tiplerle muhatap olmak zorunda kalırsınız. Güç zehirlenmesi yaşayan moderatörler, egoist adminler, gruplaşıp yeni gelenleri zorbalayanlar falan filan. Aslında günlük hayatta denk gelebileceğimiz, canımızı sıkma potansiyeli yüksek insanlar bunlar. Ve artık her yerdeler. Yani biraz kafa dağıtmak için bile belli bir uğraş vermek zorunda kalıyorsunuz. Yalnızsındır, çevrende seni anlayan dinleyen kimse yoktur. E ne yapacaksın? İmkanınız varsa telefon bilgisayar başına geçip sanal alemde vakit geçireceksin. Şu anda topluluk platformları arasında büyük bir gücü olan Discord var. Burada istediğiniz kişi olabilir, göstermek istediğiniz yüzünüzü gösterebilirsiniz. Samimiyet kurduğunuz insanla sohbet edebilir, hatta o kadar bağlanabilirsiniz ki bilgisayar başına oturmak için can atarsınız. İşin güzel yanı sohbetin sonu gelmez, birbirinizi anlar, dinlersiniz. Yeri gelir espriler yapar, yeri gelir dertleşirsiniz. Özellikle hisleriniz konusunda daha açık olursunuz. Sanal ortamda iç dökmek kolaydır. Hatta burada 3 kişiden birine ne derdin var desen anında anlatır. Böylesine iyi anlaşan, iyi vakit geçiren insanların olmazsa olmazı mesafelerdir. En iyi sanal arkadaşınız başka bir ilde yaşamazsa olmaz zaten. Araya o mesafe girecek, kanun gibi bir şey bu. Kurduğunuz ortamda bulunduğunuz sunucuda mutlu olabilirsiniz ancak şu hayatta hiçbir şeyin garantisinin verilmediği gibi dostlukların da bir gün bitmeyeceğinin garantisinin de olmadığını aklınızın bir kenarında bulundurun. Bir anda da bitebilir ya da elbet bir gün bitebilir. Önemli olan bitmesi değil, size kattığı şeyler olmalıdır. Güzel vakit mi geçirdin? Yeni bilgiler mi öğrendin? İnsan davranışı hakkında yeni tecrübeler mi edindin? O zaman hayatında bir adım daha ilerledin demek. Ben sanal ortamda vakit geçirmeyi geçmişe oranla bir hayli azalttım. Bunun artıları da oldu, eksileri de. Çok güzel vakit de geçirdiğim, çok kötü de. Çünkü sizden kilometrelerce uzakta da olsa bilgisayar başında oturan neticede bir insan. Sağ solu belli olmaz. Ancak bana içinde bulunduğum ortam çok şey kattı. Yeni görüşler dinledim, yeni yetenekler keşfettim, farklı kültürlerden insanlarla iletişim kurdum ve birçoğu. Gerçek hayatta karşılaşacağınız birçok şeyle burada da karşılaşıyorsunuz. Örneğin bir kafede oturuyorsun, ortama bir kadın girdiğinde onu beğenen erkeğin ses tonunun, vücut dilinin değişmesi ya da arkadaşını ezerek şaka yapmasına tanıklık etmişsinizdir illa. Discord'da da bunu tecrübe edebilirsiniz. Sesli sohbete bir kadının girmesi yeter. Sonuç olarak sanal alem iyidir ya da kötüdür gibi net bir cevap veremem. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Buyurun yorumlara.